Poşet geldi mi? Değdi mi Orkun eline? Orkun niye kaçıyorsun yağmurdan?
Ama yağmur kaçmayalım değil mi?
Evet.
Ay elim üşüdü ama.
Orkun yağmura bir dokun bakayım.
Hadi dokunalım. Elime gel Yağmurcuk. Yağmurcuk gelir misin?
Çok yağıyor, bayağı yağmış. Orkun. Halı ıslanmış. Yere yağmur gelmiş. <laughs> Irmak ne yapıyorsun? Yağmur mu ya?
Saçlarım yıkansın. Yağmur saçları.
Sadece tutun. Camlara bak yağmur nasıl o? Camdan belli sadece dışarıdan.
Anneanne saçıma bak.
Evet ıslanmış.
Sen tutalım mı?
Orkun yakala bakayım. Yakala yağmuru.
Hadi Yağmur yakala.
Kaç Orkun. Kaç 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 kaç. Yağmur seni yemesin kaç. Orkun kaç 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 kaç. Orkun kaç. Tuttun mu Orkun? Al da getir buraya. Ver. Aferin.
Benim elime geliyor bak.
Bakayım. Oo, bir sürü yağmur olmuş. Evet oğlum.
Anneanne şurayı göstersene bir. Gel bak. Karşı.
Simsiyah. Oralara çok yağıyor.
Evet çok yağıyor.
Evet, çok fazla.
Bir dakika ben üşüdüm artık.
Ay buz gibi değiyor üzerimize geldi ya.
Ben sadece kafanı uzatayım. Sen de ellerini uzat, tamam mı?
Irmak. Camdan düşüyor mu yağmur? Düşüyor. Orkun yakala.
Camdan
Yakala Orkun.
Hadi Yağmur gel elime, avucuma. Hadi Yağmurcuğum.
Boya bak.
Ah, Yağmur elime geldi.
Evet çok güzel.
Anne kaka yapmış olmasın kaka.
Evet.
Ay elim üşüdü.
Yakala. Yakaladın mı?
Elimin soğukluğuna bak.
Hani görmedim. Ay eli dondu bunun. Hii, yağmur mu ıslattı bunu?
Evet.
Orkun hani sen yakalamamışsın.
Ah!
Hani bakayım eline.
Geldi mi eline?
Evet yağmur. Aa araba çıkamadı. Kaldı orada Orkun, görüyor musun?
Orada bir tane de.
Aa kaydı ya araba. Evet geri gidecek.
Ne yapıyorsun kız?
Bak Orkun. Dur.
Kız bak.
Orkun arabaya baksın. Yol kaydı yine. Başka yönden gidiyorlar.
Ay. Çorabın ıslanmış benim de.
Ay benim... Orkun.
Hadi Yağmur sen de biraz hızlı ya Allah. Ay. Bye bye. Bye bye seni korktum da. Benim elimin soğukluğunu gösteriyor.
Gördüm balım. Üşütme. Rüzgar çıktı. Aa, şimşek çaktı. Kaç Orkun. Orkun korktu. <laughs> Korktu. Gördün mü nasıl şimşek olduğunu? Gök gürleyince Orkun'un hoşuna gidiyor.
Ağzıma da yağmur suyu geliyor be.
Ay, yapma Irmak'cığım, o kadar da değil.
Anne.
Baba.
Buradan.
Evet babaannem orada ne diyor? Gök gürü diyor.
Yukarı git. Yukarı.
Ay.
Acaba biz evden nasıl gideceğiz?
Bak Irmak, karşı dağları görüyor musun? Simsiyah olmuş.
Oo doğru, simsiyah değil mi Orkun?
Çok az bir yerde beyazlık var.
Evet. Çok oldu.
Ay geliyor. Yağmur geliyor.
Hadi Yağmur gel be kafama Allah.
Çok yağmur geliyor hem de. Orkun, sanki korkmuşsun da onun için gülüyormuşsun gibi görünüyor.
Aynen. Aynen dedi. Aynen mi dedin?
Aynen dedi. Orkun.
Gök gürüldedi. Gök gürüldesin artık. <laughs>